Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Sağlık Bakanlığı'nın seksen bir şehre yapacağı seksen beş bin personel alımı için son bilgilere, son açıklamalara yer vereceğiz. Bilindiği üzere Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir buçuk ay önce, yani Eylül ayının yirmi ikisi civarı yaptığı açıklamada üç dört hafta içinde ilanın yayınlanacağını söyledi. Bu açıklamada ilanın ön lisans K P S S'den önce gelmesi gerekiyordu. Ancak ilan ertelendikçe ertelendi ve yedi Kasım tarihine gelmemize rağmen hala ilan yayınlanmadı. Lise K P S S yapıldı. bir Aralık'ta lise K P S S sonuçları açıklanacak. Ee, ilanın henüz ne zaman geleceği belli değil çünkü e, daha önce yapılan açıklamalarda verilen tarihler uymadı. Yani dedikleri tarihlerde ilanı yayınlamadılar. E, bugün yapılan kabine toplantısından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan e, sağlık sistemini daha da güçlendireceklerini ve yeni e, personel alımı, yani personel alımı ifadesini direkt kullanmadı. Ancak e, Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada şartlarını iyileştirdiğimiz insan gücüyle, yeni insan gücüyle sağlık sistemini daha da güçlendireceğiz dedi. Yani personel alımı onayının verildiğini ve kısa sürede ilanın yayınlanacağını görüyoruz bu açıklamada. iki bin yirmi yılında yapılan K P S S'den sonra ön lisans ve lisans iki bin yirmi K P S S ile lise K P S S'si iki bin on sekiz ile dikkat alınmış. Yani iki bin yirmi yılının sonunda yapılan sağlık atamasında ön lisans ve lisans iki bin yirmi K P S S ile lisans da iki bin on sekiz K P S S ile başvurular alınmış. Yani lise K P S S açıklanmadan başvuruların alınma ihtimali yüksek. Biz Finans yedi nokta com olarak ilanı takip ediyoruz arkadaşlar. İlan yayınlanınca, ilanla ilgili bilgiler geldikçe takipçilerimize haber vereceğiz. Açıklama kısmındaki linkten mobil uygulamamızı indirerek haberdar olabilirsiniz.